Adım Carlos González, Agrícola Centinela'nın sahibiyim. Burada altı hektarlık özel yaban mersini alanımız var. Bu sezon Biopoliagua programımızı dahil ettik. Bu toprak yüzde doksan sekiz kumlu bir toprak, yüzde bir organik madde, yüzde bir silt içeriyor ve bu kumlu toprakta aradığım şey esasen sulama hatlarıma göre nemli ampulümü tutmak veya artırmaktı. Sezon boyunca sulamaları kontrol etmeye başlamak oldukça dikkat çekiciydi ve nemli bölgenin en az yirmi santimetre arttığını gördüm. Ayrıca elde ettiğimiz faydalar sıklık açısından oldu. Biz matematiksel veya sistematik olarak her gün belirli bir süre sulama yapıyorduk. Bu da ihtiyacımız olan şeydi. Ancak sıklık konusunda fark ettik ki bir gün arayla bıraktığımızda nem korunuyordu. Birisi, bir deney çukuru yaparken, kumda ürünü hissediyordu. Bu yüzde doksan sekiz kum olan bir toprak, jelatinimsi olan ürünü hissediyordu. Bu yüzden bu kesinlikle kalıyor ve orada nemli ampulü artıran ve profilde daha fazla tutunma sağlayan şeydi.